Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bize vermişler.
Bugün Clash Royale oynayacağız Atıf'la birlikte.
Evet.
Başlayalım. İlk olarak en düşük iksirli olanlarla savaşacağım. Daha doğrusu sadece en düşük iksirli olanlarla savaşacağım. Sonra da size destemi göstereceğim. Bunların hepsini alalım şimdi. Sırayla. İksire göre ayarlamıştım zaten. Atıf, sence bu güzel mi?
İyi düşükleri alıyorsan güzel. Abi sen bir şey unuttun. Okları.
Ama oklar en düşükler arasında yok.
Ha.
En düşüklerde en fazla 2 tane olabiliyor. Yani o yüzden böyle. Başlayalım.
Bakalım kim yenecek.
Hemen yeniliriz büyük ihtimalle. Değil mi?
Bence de hani 3-0 yenildin ya bir kez oynamıştın.
Evet. İnşallah bu sefer yenilmem. Yeniliriz.
İyi düşün abi. Ama bu sefer hepsini koyabiliyorsun. Şunu koy.
Bekle. Adam da galiba en düşükleri kullanıyor. Ama bazıları yüksek, bazıları düşük. Yarasalar bile kullanıyoruz. Hiç sevmiyorum normalde. Elimize ne gelirse koyabiliyoruz zaten, değil mi Atıf?
Evet.
Belki de orayı yıkacağız şimdi.
Yıkamaya. Oo, 600 yaptı hızlıca.
Bence yıkabiliriz. Ama yıkamadık.
Abi hemen hızlıca koyabiliyor. Bence rastgele at yenersin.
Böyle hızlı hızlı koyabiliyoruz zaten, değil mi?
Evet.
Yenemedik. Aa, orası ona düştü aslında. Yıkabiliriz. Bu sefer yıkacağım artık bir tanesini, değil mi? Hepsini çarpalım. Ve yıktık. Bunlarla bile yenilmiyor.
1-0 sen öndesin.
Şimdi bu taraftan saldıramıyoruz. Ne koysam? İnşallah yenebiliriz, değil mi Atıf?
Evet. Baksana hep teker teker öldürüyor şu bina.
Çarpalım şunları. Çarpıldılar, gördün mü? <laughs>
Bir tane daha çarpsana, görmedim.
Ya bakayım.
Her şey öldü. Şimdi saldırıya geçmemiz lazım mı? 30 saniye dayanalım. Saldırmasak da olur ama yenilmeyelim. Şimdi saldıralım ama. Fırsatı bulduk çünkü. Bu anlamıştı. Geliyorlar. Ne gelirse koyuyorum artık. Ve yenilmedik.
Kazanan
Bunlarla bile kazandık. Olamaz. Bunlarla bile kazandık. Şimdi adamı sinir etme zamanı.
yendi.
Biz kazandık Atıf Çak. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Arkadaşlar,
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay.